Sevgili dostlarım, BitTorrent Ethereum'un değiştirilebilir jeton oluşturma hizmetini ifade ederek yüksek akışlı E R C yirmi jetonunun aksine bir T R C yirmi jetonu olarak piyasaya sürülmüştü. Eğer bilmiyorsanız bunu da söylemekte fayda var. BitTorrent iki bin on sekiz yılında Tron tarafından satın alınmıştı. Hemen sonrasında BitTorrent yeniden oluşturuldu ve iki bin on dokuz yılında bir I C O aracılığıyla halka açık hale getirildi. BitTorrent platformu tarafından sunulan bir erişim aracı olarak işlem görüyor. BitTorrent'in fiyatına şöyle bir bakacak olduğumuz zaman sıfır nokta altı sıfır doksan sekiz dolardan işlem görüyor. Şu anda doksan dokuz oldu. yüzde sıfır nokta sıfır yedi oranına bir artış sergiledi. BitTorrent'teki bu fiyat hareketi iki bin yirmi ikiden bu yana oluşan trend çizgisine uyduğundan daha iyi bir performans sergilediğini gösteriyor. BitTorrent'in önümüzdeki günlerde bir çöküşün, yani sert bir düşüşün ve hemen arkasında yani iki bin yirmi iki yıl sonuna doğru çok iyi bir performans sergileyerek ikinci sıfırı atmaya yanaşacağını tahmininde bulunan ekonomistler bulunuyor sevgili dostlarım. Sizlere BitTorrent ile ilgili daha fazla haber araştırıp bunun gerçekten ne kadar doğru, ne kadar yanlış veya gerçekten bu potansiyeli var mı ya da BitTorrent'in yıl sonuna kadar hedefi nedir? Bununla ilgili daha detaylı video sunacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Telegram grubumuza katılmak istiyorsanız Telegram grubumuzun linkini videonun açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumlar bölümünde bulabilirsiniz. Ve bahsetmiş olduğumuz gibi bakın burada BitTorrent dediğimiz gibi T R C yirmi ağını kullanıyor. Yani Tron'un ağını kullanıyor sevgili dostlar. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.